18. maddeden. 19
3 Eylül Mahallesi sınırları içinde bulunan 17.600 metrekarelik arsaya 80 metrekarelik 48 dükkan yapılması hedeflenen Galericiler Sitesinde sona gelindi. Projenin son durumu hakkında Yerelgüç muhabirine açıklamalar yapan Ödemiş Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Tahir SiLAY şunları söyledi.
ülkemizde yaşanan deprem felaketinde ölenlere rahmet, geri kalan yaralılara acil şifalar dilerim. Zor bir süreç hepimiz için, ülke için ama ülke olarak bunun altından kalkacağız. Evet, Ödemiş'te bir galericiler sitesi oluşturduk. Bundan 2,5 sene önce kooperatif kurduk. Bu kooperatif nezdinde ortaklarımızla bir yer satın aldık. Araya pandemi girdi. İşlerimiz ağır ilerledi. Ama son aşamada artık son aşamaya geliyoruz. İnşallah yani bir ay demeyeyim ama 2-2,5 ay içinde temelinin atılacak hayırlısıyla. Bu arada projede belediye başkanımızı Mehmet Eriş'e teşekkür ederim. Belediye ayağında bize çok destek oldu. Projenin hazırlanmasında yine kooperatifimizin kurulduğu günden beri Münir Bezmez Başkanım, eski belediye başkanı bize destek vermekte. Şevket Hasırcı yine bu konuda. Yine mimar bir kardeşimiz var bu konuda. Yeni bir projemizi bundan 1-2 gün önce üyelerimize sunduk. Herkesten olumlu ve güzel beğenildi projemiz. İnşallah işte bu önümüzdeki günlerde projemizi belediye sunup artık son işleri bitirip hayırlısıyla yolumuzu devam edeceğiz. Şu anda Ödemiş'in çıkışında sol tarafta, orta refüj bittiği an sol tarafta kalıyor. 3 Eylül Mahallesi sınırları içinde. 48 tane dükkanımız var. Şu anda orada mevcut yapacak olduğumuz. Bunun içinde sosyal tesisimiz olmak üzere. Küçük de olsa artık Ödemiş'i biliyorsunuz yer bulmakta zorlanıyoruz. Küçük de olsa en azından yani 50'ye yakın bir esnafımıza orada hizmet verecek. Ödemiş için de güzel bir proje. Ortaklarımız da anlayışlı, güzel arkadaşlarımızdan oluştu. Hepsiyle de bu yolda yürümeye devam edeceğiz hayırlısıyla. Projemiz görüldüğü üzere 6 bloktan oluşmakta. Ön tarafta cephede dükkanlar, arkasında dükkanlar, arada bir yol olup yine arka dükkanlar. Orta bölüm idare bölümü, lokanta, restoran, mescit ve depodan oluşmakta. Altta yine üst kata girişte asansörümüz var. Güvenlik var kapımızda. Dükkanlarımızın standart şekli bu şekilde olup tüm dükkanlar eşit olarak Aynı şekilde olacak. Yani levhasından dizayna kadar aynı olacak dükkanlarımız. Şu anda 48 tane dükkanımız var. Yer bulamadığımız için keşke yer bulsaydık, daha çok dükkan yapsaydık. Tüm arkadaşlarıma, ilçeme hayırlı olsun. Dediğim gibi burada yine de en son söyleyecek olduğum söz Belediye Başkanımız Mehmet Eriş'e, proje tasarımında yine devamlı yanımızda olan Münir Bezmez Başkanıma, görselleşmede Mimar Tuğba Ülker'e ve Şevket Hasırcı'ya teşekkür ederim. Bu arada yol arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hep beraber el ele, gönül gönüle bu işi başaracağız inşallah.